Canım benim. Kızım ne olur aç gözlerini. Annem ne olur aç gözlerini Kader. Annem beni affet. Kızım bak ben senin canını yakmak istemedim. Ben seni bilerek gitmedim annem. Ne olur affet beni. Affet kızım. Canım benim. Affet beni annem ne olur. Kader.
Hanımefendi gitmemiz gerek.
Ben de geleceğim. Ben onun annesiyim. Onun yanında olmam lazım.
Buyurun ön tarafta gelebilirsiniz.
Kızım, Kader. Ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz onu?
Röntgen çekildi, tomografi çekilecek. Müsaade edin lütfen.
Annem, hanımefendi müsaade edin lütfen.
Geçmiş olsun. Annesiydiniz değil mi? Kayıt almam gerekiyor.
Evet ama resmi olarak değil. Yani kızım yetimhanede kalıyor.
Kızınız değil mi çocuk?
Evet benim kızım. Ama benimle birlikte yaşamıyor. Yetimhanede kalıyor dedim ya.
İmza almamız gerekiyor. Yetimhaneyi mi arayalım bu durumda?
İlla ki haber vermemiz şart mı?